Aracınızda %40'a varan yakıt tasarrufu VGT ile mümkün. Test sürüşü için hemen vgt.com.tr.
Evet sevgili VGT takipçileri, Fatih şok içinde.
Ama Fatih Orduan'la. Ben de sizin çok yakın bir takipçinizim. Bugün geldim. Faydasını hiç bilmiyordum bu kadar olacağını. Bu kadar olacağını bilseydim daha önceden gelirdim. Harbiden az önce yani vites 5'te 20 ile yürüyorum, rampada araba istop etmiyor.
Evet.
Gerçekten öyle bir şey yaşadım. Şu an araba 2500 devirde 60 ile gidiyoruz. 4 ile o kadar ki şeye dokunuyorum yani gaza dokunuyorum. Hatta 5'e alayım, bu araba hiç dokunmasa bile gidiyor 70'le. Kendi kendine hızlanacak şu an.
Evet.
Gaza bile dokunuyor. Gerçekten bilseydim bunu daha önceden taktırırdım.
Daha önceden bilseydin taktırırdın.
Evet, bilseydim. Yok, ben biliyordum, bilgim vardı, araştırıyordum. Acaba diyordum motora bir zararı olur mu?
Evet.
Bu arabayı da çok seviyorum.
Hı hı.
Düşük model ama ben bunu çok seviyorum. Gerçekten bilmiyorum işte. Motora da bir zararı yoksa 10 numara 5 yıldız bir şey yani.
Motora zarar verme ihtimali yok.
Onu da zamanla göreceğiz inşallah, bilmiyorum. Yeni taktırdık.
Evet. İçin çok rahat olsun. Çünkü hava kontrolüyle yanma verimini yükselten bir ürün.
İnşallah abi, inşallah. Evet.
Dolayısıyla
Yani şu an ayağımı komple gazdan çektim. Araba 60 ile gidiyor 5. viteste.
evet. Bir sağ şeride devam.
Çok da rahatlığı var.
Tamam.
Şu an şu arabayı 4 ile buradan bak gidiyor 4 ile.
Şu an 4. vites.
Şu an 4. vites kaçta gidiyor abi? 20'de, 30'da. Şu an araba 4'te gidiyor.
20'de.
Böyle bir şey yok.
Bakın şimdi köprü çıkacağız bu arada.
Köprü çıkacağız abi.
Yokuş çıkacağız.
Çeyrek gaza dokunuyorum 4. Bunu bilseydim daha önce gerçekten taktırırdım.
<laughs>
Harbiden aynen.
Aileye hoş geldin.
Teknoloji gelişiyor abi. Günden güne bilmediğimiz şeyler de varmış.
Evet. VGT yerli malı, yurdun malı.
Evet. Sağdan mı soldan mı?
Soldan döneceğiz abi.
Soldan da.
Geniş al burayı. <clears throat> VGT yerli malı, yurdun malı.
Vallahi billahi.
Herkes VGT kullanmalı mı abi?
Kullanmalı abi. Gerçekten kullanmalı. Tavsiye de ediyorum.
Eyvallah.
Vallahi.
Teşekkürler. Aileye hoş geldin.
Sağ ol abi, teşekkür ederim.
Sağ olasın.
Ama şu an aldığım her araca taktıracağım yani. Adres belli. Zeytinburnu.
Aynen.
İstanbul'da en yakın bize orası şu an.
Evet. Evet.
Bu BMW 520 94 model 6 silindir.
Hı hı.
Yani bakalım yakıt tasarrufunu da deneyeceğiz, zamanla göreceğiz inşallah.
Sence yakar mı?
Bence artık eskisi gibi yakmaz. Eskiden bu çok yakıyor. Bu zaten iki motora tekabül ediyor şu an.
Evet.
Yani bu baya bir yakıyordu şehir içinde. Ama uzun yolda yakmıyor, o ayrı konu da.
Artık yakıtı güldürecek.
Evet, şimdi bakalım abi, deneyeceğiz.
Uzun yolda komedi olacak. Bak neler olacak gör.
Evet, vallahi bilmiyorum.
Evet.
Bakalım inşallah.
Eyvallah. Evet sevgili dostlar, sevgili VGT takipçileri, takip etmeyle, izlemeyle kalmayın. Ücretsiz test turuna gelin. Farkı yaşayın. Memnun kalırsanız siz de Fatih gibi VGT'lenin.
Evet. Aynen.
Sonraki...
Tavsiye ediyorum herkese.
Eyvallah.
Gerçekten güzel yani.
Eyvallah.
Bu kadar beklemiyordum harbiden.
<laughs> Eyvallah. Sonraki videolarda görüşmek üzere. VGT'li kalın.
Aracınızda %40'a varan yakıt tasarrufu VGT ile mümkün. Test sürüşü için hemen vgt.com.tr.